Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk videomuza başlıyorum. Bitcoin'in günlük grafikte genel görünüme şöyle bir bakalım istedim. Şimdi Bitcoin'in Haziran mı? Şuralarda bir dip hareketi vardı. <clears throat> Bu hareketin devamında şöyle bir yüksek bir düşük, yüksek düşük derken bir yükseliş trendine girdi. Bu yükseliş trendinin kırılması daha önceki low'un altına hacimli bir mumla düşük yapmasıyla gerçekleşti. Bu kırılım sonrasında aynı bölgenin test edildiğini ve buradan shortingen girildiğini görüyoruz. Yine aynı bölgeden bir başka eğilim, bir başka yönelim gelirse şayet buradan bir aşağı hareket görebiliriz bence. Şu anda şurada bir fiyat boşluğu var mı? Eğer şuraya order block kabul edersek şu alanda bir fiyat çekilimi olabilir 24-25 aralığına. Ayrıca burada bir eğitim, şurada bir ev oluşumu olursa market şu boyutta bir yükseliş yaşayabilir mi? Yaşayabilir bence. Bir de bu genel görünümde şöyle bir eğitim, şöyle bir ev oluşursa şayet şu oranda bir yükseliş görebiliriz. O da 32'leri zannediyorum kadar bir yükseliş trendi. Yalnız RSI'deki bir dengesizlik durumu can sıkıcı. Bu dengesizlik şuraya kadar çalışmış. Sonra bu yükseliş gelince bozulmuş. Ama şu küçük alandaki negatif uyumsuzluk bir düzeltme hareketini mecbur kılıyor bana göre. Bu düzeltmenin şu 21 bindeki dibin aşağısında olmaması lazım. Yoksa market düşüş trendine girer mi? Girer. Ne yaparız o zaman? Oturup ağlayacak halimiz yok. Yeniden bir yükseliş bekleriz.
Evet, bence özetle durumlar böyle. Kısada görünüme bakarsak bu düzeltme hareketinin şuradaki fake setup'tan sonra gelişebileceğini düşünüyorum. Şu anda bu günlük mum şu mumdan, şu mumun iğnelerinden aşağı veya yukarıda olmazsa sonraki gün, yani yarın gelecek mumun özelliğine bakarız. Ona göre pozisyon alırız. Mantıklı olan bence bu. Herkese iyi pazarlar. Hoşça kalın.